نعم الثواب وحسنت
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحد وما أظن الساعة ولئن رددت إلى ربي لأجدن قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
إذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع لفتاه آتنا غداءنا لقد
منهم وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم.
Sakarya'dan geldik, şu anda çok mutluyum. Ee, tarihi ana şahitlik olduğum için büyüdüğümde torunlarım olursa ben de açılışında oradaydım demek istediğim için, bir de tarihi ana şahit olmak için e, ilk cuma namazını kılmak için buraya geldim. Ee, on bir yaşındayım, hafızlık yapıyorum. Ee, hafızlık yapıyorum. Hafızlığımı bitirdiğimde İnşallah bu camiye atanmak istiyorum.
Sakarya'dan geliyoruz. Sakarya'dan geldiğimiz için mutluyuz. Ayasofya'nın açılışına, tarihi güne şahitlik etmek için geldik. Ümmeti Muhammed'e Ayasofya'nın açılışı e, hayırlı mübarek olsun. Kudüs'ün de açılışını inşallah bu ümmeti Muhammed birlik beraberlik içerisinde olduğunda görecektir. Buna da canı gönülden inanıyoruz. E, biz e, Ayasofya'nın içinde kılamayacağımızı da biliyoruz ama çevresine varabilmemiz, akşam saatlerinde tekrar oraya varabilmemiz de bizi yine mutlu edecektir. E, amacımız buralara gelmekti. Cuma'yı burada kılacağız inşallah. E, Ayasofya'da kılamazsak tabii biraz üzülürüz ama olsun, diğer vakitlere katılırız.
يقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما أولئك لهم جنة.